Herkese merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Ben Ayşe Tolga, bu da konuk sunucumuz Romeo Bey. Evde bir muşkaya alışkındınız biliyorum. Romeo çok ortalara çıkmıyordu. Bugün kendisi de videolarımızda benimle beraber olmaya karar verdi. Ee, uzunca bir zamandır çok fazla kitap birikti. Çok fazla kitap birikince sizlerle paylaşma gereği durdu. O yüzden bugün özellikle doğal terapiler ve doğayla e, ilgili konularda son günlerde okuduğum ve sevdiğim e, kitap önerileri videomla karşınızdayım. Çok fazla kitap var. Bana da sağ olsun bütün yayın evleri okumam için de kitap getiriyor. Çok hızlı bir temponun içerisindeyiz. O yüzden eğer sen Ayşe nasıl kitap okuyorsun diye soracak olursanız size samimiyetle itiraf edeyim ki bazen Audible dediğimiz ya da Storytel dediğimiz sesli kitap uygulamalarını özellikle uzun yerlere, ki İstanbul'da biliyorsunuz seksenler seti çok uzakta. Oraya giderken bir, bir saatlik bir yolum oluyor. Orada ve şehir içi trafiğinde genelde sesli kitap uygulamasını dinlemeye çalışıyorum. Onun dışında bu Kindle dediğimiz Amazon'un Kindle uygulaması ve onun Türkiye'deki versiyonları olan e-kitap uygulamalarını mutlaka indiriyorum. Çünkü hem kitap, kendi kitap yazımlarımda, seminerlerimde, eğitimlerimde kullanacağım araştırmaları yine bu kitaplardan yapıyorum. Ama onun dışında tabii ki eski e, usul olan, en geleneksel usul olan kitapları da seviyorum. Genelde evde yalnız kaldığımda ve de akşam uyumadan önce mutlaka kitap okuyorum. O yüzden çok fazla kitap var. Hepsini tabii ki bir arada okuma imkanım yok. Acele de etmiyorum açıkçası. Hem e, kendim şahsen tanıdığım, bazıları yakın dostum olan, bazıları destekçisi olduğum çok önemli isimlerin e, eserleri var burada. E, bir tanesi ve en öncesi tabii ki sevgili Bihter Türkan Ergül. Bihter'cim biliyorsunuz çok çalışkan biridir. Çok emektar biridir. Türkiye'de aromaterapinin ve koku kültürünün gelişmesi için sayısız emekleri, girişimleri vardır ve hala devam etmekte. Koku Akademisi'ni kurdu. Tirus diye bir koku markası var biliyorsunuz. Parfüm ve aromaterapi ürünleri. Biz onunla her sene Isparta'da çok özel gül hasatları yaparız. Kendisi de benden bağımsız olarak gül hasatları yapar. Ve güle ikimiz de e, aşığız diyebiliriz. Gül çiçeği bizim için çok çok derin anlamlar içerir. Bu kitaptaki e, canım benim ne yazmış bak. Gülün yeryüzündeki ruhu yazmış bana. Mis kokulu sağlıklı günlerde okuman dileğiyle e, demiş. Bu kitabın e, isim annesi benim Gülün Bilgeliği. Çok seviyorum bunu. E, kendim de bir hem klinik aromaterapist olarak hem de gülle ilgili enerjetik tarafıyla, yani yüksek titreşim alanlarıyla ve ruhuyla çalışan biri olarak e, bu kitap ismini Bihter'e hediye etmekten çok memnunum. Çünkü gül üzerine çıkmış Türkiye'deki ilk kitap. Elbette farklı kitaplar var ama daha aromaterapi perspektifinden yazılmış. Daha e, bana göre daha medikal, biraz daha akademik kitaplar. Gülün ruhundan ziyade gülün faydalarını anlatan kitaplar. Ama biz biraz daha gülün enerjisiyle, ruhuyla harmanlanmış olduğumuz için o gerçekten dünya üzerinde Roma'dan, Antik Yunan'dan, e, İslamiyet'e kadar gülün yerini anlatıyor. Gülün tarihçesini anlatıyor. E, edebiyattan sanata, şifadan yemeğe kadar, gastronomiye kadar Gül nerelerde kullanılmış, dünya tarihinde boyunca ne anlamlara hizmet etmiş. Çok güzel bir kitap. Gerçekten çok seviyorum. E, ve sonrasında da gülün faydaları ile ilgili, gül ürünlerin faydalarını anlatıyor. Çok çok güzel bir kitap. E, sayılı sayıda basıldığını biliyorum. Pika yayınlarından çıktı. Mutlaka almanızı öneriyorum. Gülle ilgili derin bilgiler istiyorsanız. İkincisi sevgili Rana Babaç Çelebi. Onu da çok seviyorum. O da çok çalışkan bir kadın, emektar bir kadın. O da bir aromaterapist, hayvanlarla aromaterapi, özellikle atlarla aromaterapi yapıyor. Yine koku kültürünün tarihçesini aromaterapi perspektifinden akademik açıdan çok araştıran bir arkadaşım. Ve onu gerçekten çok seviyorum. Ee, onun o bilimsel yaklaşımını çok seviyorum. Çünkü biraz daha e, işin akademi tarafıyla, bilimsel tarafıyla ilgileniyor. O yüzden de kitap da biraz daha medikal içerikli bir kitap. Yani medikal derken tıbbi olarak anlamayınız lütfen. Aromaterapinin bilimsel tarafını anlatan bir kitap. O yüzden çok çok önemli. Yani ciddi bir şekilde e, yağların içerisindeki işte e, monoterpenleri, terpenleri anlatıyor ve bunların e, kalitelerini anlatıyor. Çok çok güzel bir kitap. Aromaterapi ile ilgilenenler için önemli bir başucu kitabı. Türkiye'de yayınlanmış iyi bir aromaterapi eseri. Genel olarak eczacıların derlediği bazı ürünler vardır. A'dan Z'ye aromaterapi yağlarını e, ve hidrosolleri anlatırlar. Ama bu biraz daha işin içinde hands-on treatment dediğimiz eli içinde olan biri olarak gerçekten çok çok güzel. Marianne Taylor. Marianne Taylor'ı ben çok severim. O gerçekten bir hayvan gözlemcisi ve doğayı çok güzel yaşayan bir bir nevi modern çağ şamanlarından bir tanesi. Ağaçları gözlemler, bitkileri gözlemler. Ben de kendim de böyleyim. Tohumları bakarım, e, solucanla ilgilenen bir ardıç kuşuna bakarım. Bitkilerin mevsim döngülerindeki döngülerine bakalım. Doğa kitabı gerçekten bize bunu anlatıyor. Bitkiler, hayvanlar ve gezegenimiz üzerine. Merak ediyorsanız biraz daha tekrar e, özümüze dönebilmek için ekolojiyi ve dünya denen gezegendeki yerimizi anlayabilmek için çok önemli. Hayvanlarla ilgili bilgilerini çok güzel anlatıyor. Ve çok çok hoş. Ee, seviyorum hatta, bak gene şey oldu. Ee, ve çok güzel e, özel çizimleri var. Kara kalem çizimleri. Onları da özellikle beğendim. Hayvanların nelerle mücadele ettiğini anlatıyor. Ee, o yüzden de a, doğayı anlamak için önemli bir kitap. Çok sevdiğim kitaplardan bir tanesi, bu da bir kadın, Robin Wall Kimmerer. Çok e, başarılı bir kadın. Neden? E, şöyle söyleyeyim, kendisi bir yerli, Amerikan yerlisi. Potawatomi halkından, Amerikan yerlilerinden bir, oradaki kabilelerden bir tanesi. Ve orada bütüncül bir perspektifi biliyorlar. Atalarından miras kalan bütün kadim öğretileri, doğaya ait şamanik öğretileri günümüzün e, şeyiyle harmanlıyor. Modern bilimiyle, botanikle harmanlıyor, hayvan bilimiyle harmanlıyor ve içerisindeki şamanizmin içerisindeki o doğanın döngülerine uyumlu yaşayan, doğaya, hayvana, bitkiye, elementlerin ruhuna çok saygılı olan Kızılderili yerlilerin o bilgeliğini öyle güzel anlatıyor ki bize, gerçekten anlamak lazım. Ve e, bitkilerin, ondan sonra döngülerin, ormanın, Ve meyvelerin ve çiçeklerin ruhunu anlamak istiyorsanız gerçekten çok güzel. Ormanın ruhunu öğrendim, dağları öğrendim. Kaya türlerinin nereye işlere yaradığını öğrendim. O yüzden sadece doğayla ilgili değil, aslında doğada da hayatta kalabilmeniz için çok çok güzel bir hikaye. Diyor zaten, ben okuyayım sadece bunu da size. Halkının öğretilerini ve bilimin sesini kendiyle birleştiren Kimmerer, bitkilerin ruhunda bu iki farklı bilgi merceğinden bakarak edindiği tecrübeleri bir araya getiriyor ve canlıların dünyasıyla kurduğumuz ilişkinin karşılıklı olması gerektiğini hatırlatıyor. Çünkü ancak diğer canlıların dillerini anlayabildiğimiz zaman dünyamızın cömertliğini anlayabilir ve bu cömertliğe karşılık kendi hediyelerimizi vermeyi öğrenebiliriz. Bence gerçekten çok önemli. Gezegenimizin sesini dinleyebilmek hepimizin sorumluluğu ve bu kitapta bize bunu anlatıyor. Akagu Cenk Sertdemir. Size daha önceki bütün kitap önerilerimde fazlasıyla anlattım. Bir kamımız var. Türkçe kam şaman demek biliyorsunuz. Kam Asu. Asu'nun e, arkadaşı olan, partneri olan Cenk'in kitabıdır bu da. Ve gerçekten çok çok kıymetli bilgiler aldım. Diyor ki doğa her zerresiyle sonsuz bir yaşam ve bilgelik kaynağıdır. Doğanın dilini anlayana, duyana sonsuzluğun yaratımın bilgeliği kolaylıkla ve bollukla akar. Hayvanların ilhamla ve rehberlikle dolu yaşam disiplinleri özellikle insanın hayat deneyimi açısından değerli bilgiler fısıldar. Serinin ilk adımı bu. Bu e, seri olarak devam edecek anladığım kadarıyla. Doğanın en disiplinli ve saygılı öğretmeni olarak bilinen kurt. Kurt aile yapısı ve aile içerisindeki hiyerarşik düzeni, avlanmaktaki prensipleri, yaşam ve ölüm olgusuna karşı duyduğu saygı, öğrenmeye verdiği değer açısından insanın yaşamına bir büyük bir değer katar diyor. Biliyorsunuz erk hayvanları, yani şamanların özellikle doğadaki bütün hayvanların belli değerleri var, özellikleri var. Bir kurtun, bir kartalın, bir ayının, bir yunusun farklı e, özellikleri var. Bu özellikler insan ruhunda da var olduğunu ya da daha doğrusu şöyle söyleyelim, bu hayvanların, özellikle erk hayvanlarının bu pozitif özelliklerinin, değerlerinin izlerini sürerek onlardan ilhamla bizdeki yansımalarını çıkartmayı hedefler erk hayvanları. Kurt da bizim için çok önemlidir. Özellikle Türkler için çok önemlidir biliyorsunuz. Burada da e, yine hem Türklükte hem e, Amerikan Kızılderililerinde dünyanın her yerindeki kurt felsefesini, kurt efsanelerini anlatırlar. E, ve mesela Yunanistan'da bile var arkadaşlar. Çok çok ilginç. E, Yunan tanrılarından Apollon biliyorsunuz kurt şeklindedir. E, Zeus gene kurt şeklindedir. Yani ilginçtir. Kurt tüm dünya efsanelerinde çok derin bir şekilde yer alır. Roma e, kültüründe de yer alır biliyorsunuz. İşte kurtlar tarafından bakılan, beslenen ve kurt sütüyle beslenen ve e, işte tamamen ölümsüz olan bir imparator vardır, bir savaşçı vardır gibi pek çok efsanelerde kurt konu olmuştur. Keza bizim için Türklere yol gösteren, değil mi? Ergenekon destanında gördüğümüz dişi Kurt Asena gibi. O yüzden bu kitap benim için güzel bir cep kitabı oldu. E ben çocukluğumdan beri kurta çok çekiliyorum. Hep de söylerim size. Hepimizin erk hayvanları vardır. Bazen kartalım vardır, bazen baykuşum, bazen kurtum vardır. Kurt zor zamanlarımda her zaman bana rehberlik etmiştir. Kurt arketipiyle daha fazla çalışabilirsiniz. Şimdi bir sonraki kitabım Buda'nın Kalbi. Doktor Tara Brach'in kitabı. Çok çok önemli bir kitap. Çünkü Doktor Tara'nın yolculuğu benim biraz yolculuğuma benziyor. O da işte gençliği sırasında yoga ile ilgileniyor, daha içsel öğretilerle ilgileniyor. Bir e, gurunun, e, Hindistan'daki bir gurunun aşramına, yani onun e, dergahına kapanıyor. Ve orada kendi içsel sürecinde mutsuzluğunu asla aşamadığını fark ediyor. Daha sonra ihtiyacı olanın bu olmadığını fark ediyor. Oradaki yargıyı fark ediyor. Oradaki sistemi sorguluyor. Daha sonra biraz daha şefkate doğru geçiyor. Ve Buda'nın kalbi biraz daha Tibet ve Buda ve Budizm üzerine elbette. E, ben çok çok seviyorum. Budist prensipleri anlatıyor. Bende bir sorun var cümlesini hayatı boyunca her an içinde taşıyanlar, insanların kendisindeki sorunu çöz, görüp ondan kaçacaklarını düşündüğü için yakın ilişkiler kurmakta zorlananlar, içindeki boşluğu bir türlü dolduramadığı için zararlı maddelere ya da daha masum görünen gıdaya karşı bağımlılık geliştirenler ve ömrümü daha nice meseleyle boğuşarak geçirenler, bu kitap sizin yolculuğunuzu kolaylaştırmak ve umudunuzu tazelemek için yazıldı. Bence çok güzel bir kitap. Yani bir insanın içsel yolculuğunda olanlar ve olmayanlar neye tutunuyor, neyi doğru olduğunu zannediyor. Sonra doğru olduğu zannettiği şeyin artık ona hizmetini tamamladıktan sonra nasıl kolaylıkla bırakması gerektiğini düşünüyor. Ben bir oturuşta okuyabildiğim kitapları önermeye çalışıyorum. Eğer böyle ite kaka gidiyorsa sonuna kadar okuyamadığım bir kitapta çok da fazla bir şey yapmıyorum. O yüzden Buda'nın Kalbini size yine öneriyorum. Bir sonraki kitabım sevgili Zeynep Aksoy ve onun eşi David Cornwell'in ön sözüyle. Zeynep Aksoy biliyorsunuz benim kanalımda da mindfulness ve yoga pratikleri üzerine sağ olsun beni kırmayıp konuk olmuştu. Eğer Zeynep Aksoy'la mindfulness'ın ne olduğunu anlatacağımız videoları izlemek isterseniz linki ben buraya bırakayım. Zeynep Aksoy kimdir hem onu da tanımış olursunuz. Benim kıymetli yoga hocamdır ve Türkiye'de yoganın gelişmesine çok çok önemli emekleri vardır. Şimdilerde kendisi eşiyle beraber mindfulness temelli e, yoga pratiklerini yine insanların şifası ve mutluluğunu sağlamak için vermektedir. E, Omega Yayınları çok güzel bir şey başlattı. Dünyaca ünlü üstadların kitaplarını çıkartıyor ve bunların ön sözlerini yine ülkenin starlarıyla çıkarıyor. O yüzden nefes üzerine e, bir kitap, stresi kaygıyı azaltmak, konsantrasyonu artırmak, duyguları dengelemek için Doktor Richard Brown ve Doktor Patricia Gerberg'in kitabı. E, tabii ki biz biliyoruz, kadim öğretilerden de biliyoruz. Benim kanalımda da çok biliyorsunuz. Her sabah Instagram'daki İyilik Sende hesabımda sıfır altıda nefes ve yoga çalışmaları yaptırıyorum. Yoga pratikleri yaptırıyorum. Herkese açık ve ücretsiz. E, oraya da gelebilirsiniz ve orada yirmi bir Aralık iki bin yirmi birde benimle başlayan, hayatlarında ilk kez nefesi ve ilk kez yoga deneyimleyen ama şu anda inanılmaz kondisyonları, bedensel açıklıkları, akciğer, ciğer, nefes kapasiteleri artan çok fazla insan var ki hayatımın son on senesinde biliyorsunuz aromaterapiyi, bütünsel şifanın içerisinde yine nefesi ve enerji sistemlerini kullandığım için Nefesin ne kadar şifa verici bir gücü olduğunu nefes eğitmeni olarak biliyorum. Kadim uygarlıklar zaten bunu söylüyor. Nefesimiz sinir sistemimizi, kim olduğumuzu ve nasıl bir hayat yaşadığımızı etkiler. Psikoloji ve genel olarak tıp dünyasında yakın zamana kadar yeri olmayan nefes çalışmalarının sinir sistemini nasıl hızlı ve kolay şekilde dönüştürebildiğini anlatan nefesin şifa veren gücü. Batı'yı birazcık biliyorsunuz nefese ve nefesle beraber olan her şeye biraz şüpheyle yaklaştı. Biraz mesafeyle yaklaştı. Ne zaman ki bin dokuz yüz seksenlerde doksanlarda e, Tibet Budizm'den, Zen Budizm'den e, etkilenerek ve nefes yani kriya teknikleri, pranayama teknikleri dediğimiz Hintlilerin pranayama tekniklerine temel alan mindfulness temelli bir şey oluştu. Mindfulness batıya daha iyi geldi. Elbette yapınız, derinliğine ininiz. Ondan sonra onlar da dediler ki biz bunu sahiplendik, bunu markalaştırdık. Biraz bunun içerisine eğilelim. O zaman aa, evet nefesin bir faydası <laughs> varmış deyip bu bölümlerde, bu alanlarda bilim adamlarını, bilim insanlarını araştırmalara yönlendirdiler. Halbuki altı bin senedir insanlar doğuda bu prensiplerle sağlıklı ve iyi yaşamının mümkün olduğunu zaten ispatlıyorlardı. Önemli değil, önemli olan geç olsun güç olmasın diyoruz. Aydınlanma çağında olduğumuz için Batı'nın da bu nefese karşı durduğu kibirli ve tepeden bakan duruşunun inmesinden dolayı açıkçası ben çok çok memnunum. Hep söylediğim gibi arkadaşlar, doğru nefes aldığınız müddetçe yaşamda başka hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Doğru ve besleyici bir nefes alarak yaşam enerjinizin yüzde seksenini karşılarsınız. Doğru ve besleyici bir nefes alarak e, gıda ihtiyacınızı azaltırsınız, enerji ihtiyacınızı azaltırsınız. Çünkü nefesle beraber aldığınız oksijen ve oksijen içerisindeki evrensel yaşam enerjisi, çi dediğimiz şey ihtiyacınız olan bütün enerjiyi verir. O yüzden burada da yine travmatize hastalarda, e, obeziteden kalp rahatsızlıklarında, beynin sağ ve sol loblarını dengelemekte, kardiyovasküler sistemin e, özellikle parasempatik sinir sistemimizi sakinleştirdiğimizde, rahatladığımızda e, özellikle kortizol hormonu salgılamayı azaltıp tam tersine dopamin ve endorfini, ki nefes bunu sağlıyor, artırdığımızda olan kardiyovasküler gelişmeleri anlatıyor. O yüzden Nefesin Şifa Veren Gücü kitabını da önerdim. Son iki kitabım. Bu kitaplardan bir tanesi Gıda Güvenliğinde Madalyonun Öteki Yüzü başlığıyla oldukça çarpıcı bir başlık. Güven sizsiniz diyor sevgili Erdem Öner. Kendisi bir gıda mühendisi. Instagram'daki paylaşımlarını çok seviyorum. Kendisini takip ediyorum. O da beni kırmadı, imzalı bir kitap iletti bana. Ee, en kaliteli yumurtanın kodundan konserve kavanozlara, plastik kaplardan çiğ süte kadar e, bütün gıda ile ilgili bildiğinizi, güvendiğiniz, zannettiğiniz şeyleri birazcık sarsacak, ezberleri bozacak biraz sert bir kitap. O yüzden e, size özellikle bu kitabı öneriyorum. E, çünkü hep diyorum, e, bilgi sizi güçlendirir. Bilgi en önemli e, kozlarımızdan, silahlarımızdan bir tanesi sevgili dostlar.
Gıda güvenliğinin hiçe sayıldığı bir ülkede yaşıyoruz maalesef. Bazı markaların evet çok fazla bildirimleri olsa da gıdaların saklanma koşullarının kötülüğünden dolayı işte market önlerine sabah yediden itibaren atılan ve iki saat güneş altında bekleyen sütler, kullanma tarihine bir iki gün kala bile küflenmiş olan yiyecekler gibi çok korkunç bir kabusun içindeyiz aslında. Hem kendimizin hem çocuklarımızın sağlığını koruyabilmek için bilinçlenmemiz gerekiyor. Bilinçlenmek için de böyle kitapları okuyarak ve Erdem Bey gibi, Erdem Öner gibi üstadları takip etmeniz gerekiyor. İnanılmaz güzel, pek çok şeyi anlatıyor. E, zararlı içerikleri anlatıyor, alüminyumu, teflonu anlatıyor, mayayı anlatıyor, probiyotikleri anlatıyor. Evde yapabileceğiniz e, şeyleri anlatıyor. Bakla gibi mesela e, zararlarını bilmediğiniz pek çok şeyleri anlatıyor. O yüzden bu kitap önemli, size öneriyorum. Nemesis kitaptan çıkmış. Yine koyduk. Son kitabım. Onu nasıl anlatsam bilmiyorum. Çok uzun zaman oldu vefatının üzerine. Viktor Ananias. Şimdi Viktor'u ben şahsen tanıyorum. Tabii ki çok yakın samimi bir dostluğum olmasa da Buğday Derneği'nin kuruluşu sırasında emeklerini, sonra ilk olarak Feriköy'deki ekolojik pazarın kuruluş hikayesini hem yakından takip ettim hem de o zamanlarda dönemlerde televizyoncu olduğum için sevgili Viktor'la fazlasıyla röportaj yaptım ve onun o hizmet vermek isteyen o temiz kalbini biliyorum. Türkiye'ye çok hizmetleri var. Özellikle ekolojik tarımın, organik tarımın yerleşmesi ve standartlarının ve prosedürlerin oluşabilmesi için çok büyük bir emek vermiştir kendisi. Çok erken bir yaşta talihsiz bir kazayla aramızdan ayrılmıştır. Ancak tabii ki ben biliyorum ki hiçbir zaman bir talihsizlik yoktur. Her zaman herkes hizmetini tamamladıktan sonra gitmesi gerekir. Bu kitap Viktor'un yazılarından oluşuyor arkadaşlar. İlk başında da doğayı bu kadar seven biridir. Herkes nasibini yer der. Ailesiyle beraber Fethiye'ye, Antalya civarına yerleşiyor. Çünkü çok ciddi hastalıkları var ailede, anne ve babada. Ondan sonra annesinin tamamen bitkisel bir mutfakta kendini iyileştirme hikayesi küçük Viktor'a ilham veriyor. Ve oradan itibaren aslında o ilhamla ve tecrübeyle kendisi bütün bu Buğday Derneği'nin vizyonunu kuruyor. İyi ki e, gelmiş dünyadan bir Viktor geçmiş, iyi ki. Burada o yüzden hem bir buğday, e, yani Türkiye'deki ekolojik ve organik tarımın e, savaşçıları diyelim. Çünkü biliyorsunuz G D O'lu her türlü hilenin karıştığı, her türlü zararlı toksik maddelerin kullanımının okey olduğu, çünkü daha fazla para kazanmak için rantçı bir tarım sistemine karşı tamamen idealist, halk ve toplum sağlığını gözeten, atalık tohumlarla otantikliği korumaya çalışan bir avuç idealistten bahsediyoruz. Bunların da başını o zamanki lider Viktor çekiyordu. O yüzden Buğday Derneği'nin de kuruluş hikayesi, Türkiye'deki ekolojik tarımın da başlangıç hikayesi ve geçirdiği süreçleri merak ediyorsanız bu kitabı mutlaka okuyun.
Tariflerine bayılıyorum. O kadar güzel ki tariflerin hepsi. Ekmeğin hikayesinden kelebeğe kadar. Çok çok önemli bir kitap. Bunu e, almanızı özellikle öneriyorum. Aldığınız zaman zaten aynı zamanda Buğday Derneği'nde bir bağışta bulunacaksınız. Ve böylece sevgili Viktor'un da bu ülkeden, bu hizmetlerinden boşu boşuna, emeklerinin e, boşu boşuna vermediğini ispatlayacağız. Bu ona, onun ruhuna bir destek aslında. Evet, kitaplar bu kadar. Bende kitap önerileri bitmez ama devam edecek videolar. Şimdi doğayla ilgili ve beni son günlerde etkileyen aromaterapi olsun, doğal terapilerle ve doğayla ilgili kitaplarımı paylaştığım videomun sonuna geldik. Umarım videomu beğendiniz. Beğendiyseniz yukarı parmak yapabilirsiniz. Tesadüfen bu kanala geldiyseniz, benim bilgilerimden faydalanmak isterseniz, abone olursanız ben çok memnun olurum. Sizi yine burada görmek isterim. Hoşça kalın.